Arkadaşlar merhaba, bugün Krebs çemberi ve Krebs döngüsünü göstereceğim size. Ee, gördüğünüz gibi ilk önce glikozumuz var. Ee, arkadaşlar burada glikoliz oluyor. Hem A T P üretimi hem de tüketimi oluyormuş. İki tane burada N A D H oluşuyor arkadaşlar. Sonra iki tane piruvat oldu. Burası sitoplazmada oluyor. Ondan sonra arkadaşlar buraya geçiyoruz. Burada iki tane karbondioksit dışarı çıkıyor ve iki tane N A D H dışarı çıkıyor. Burası ise arkadaşlar Krebs'e hazırlık diye geçiyor ve mitokondride oluyor. Şu şekli bilmeniz lazım yani. Ondan sonra arkadaşlar geldik e, Krebs'e hazırlığın sonunda ne oluyor? İki tane asetil CoA oluştu. Ondan sonra Krebs çemberine giriyoruz. Dikkat, ne yazıyor? Krebs'te A T P harcanmaz yazıyor. E, Krebs çemberinin sonunda ne oluyor arkadaşlar? dört tane karbondioksit atmosfere veriliyor. S D F ile yani e, S D F ile iki tane A T P oluşuyor. altı tane N A D H ve iki tane F A D H E T S'ye aktarılıyor. Ee, hemen gelelim Krebs'e hazırlık evresi. Mitokondrinin matriksinde gerçekleşiyor arkadaşlar. E, glikoliz sonucu üretilmiş olan piruvat molekülleri mitokondrinin matriks'e geçiyor. Bunun YouTube'da e, şeyleri var, animasyonları var, izleyebilirsiniz. Veya Senin Biyolojin kanalında da var. Bence Senin Biyolojin kanalından bakabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi asetil CoA oluşuyor burada. Krebs'e hazırlık evresinin sonunda e, iki tane neydi? İki tane asetil CoA oluşuyor. Sonra e, Krebs döngüsü e, mitokondrinin matriksinde gerçekleşir. Krebs hazırlık sonucunda oluşan asetil CoA arkadaşlar ne oluyor? Bir önceki döngü sonucunda oluşmuş birleşerek sitrik asiti oluşturuyor. E, gördüğünüz gibi F A D indirgeniyor. S D F ile A T P üretilir. Döngüde su kullanılır ve şu döngüyü de bilmeniz lazım. Yani çok bu döngü değil de şu döngüyü bilmeniz lazım yani. Burada sadece şeyini yapmış, e, kanıtlamasını yapmış diyeyim size. Burada ne yazıyor? Bir tane e, glikozdan dört tane karbondioksit, altı tane N A D H ve iki tane A T P üretilir diyor. Burada elektron taşıma sisteminin de şey var. İstiyorsun burayı anlatmayacağım ama isteyen bakabilir durdurup. Burası önemli bir yer.